Galatasaray geride bıraktığımız sezonun devre arasında Lens kulübünden Frankowski'yi kiralamıştı. Kulüpler arasındaki anlaşmaya göre, Cim-Bom 7 milyon euro daha ödedi ve Polonyalı futbolcunun bonservisini aldı. 30 yaşındaki sağ bekin, Galatasaray'la 30 Haziran 2028'e kadar mukavelesi bulunuyor. Son nokta koyulacak ancak iyi performans veremeyen tecrübeli oyuncu, yeni sezonun planlamasında düşünülmüyor. Bu sebeple de yollar ayrılacak. Fransa'dan Rennes kulübü, Frankowski'yi ciddi şekilde istiyor. Bu hafta içinde kulüp yetkilileri İstanbul'a gelecek ve pazarlıklara son nokta koyulacak. Fransa'ya dönüş transferin kiralama formülüyle çözülmesi bekleniyor. Galatasaray cephesi ise mukaveleye 7 milyon euroluk zorunlu satın alma maddesi koydurmak istiyor. Böylece oyuncudan zarar edilmeyecek. İmzaların atılması halinde 1,75 boyundaki sağ bek kısa süre içinde Fransız futboluna geri dönüş yapmış olacak.